Merhaba arkadaşlar. Yine bir kargo açılış videosu ile karşınızdayım. Yine bir kargom geldi. Öğlen gelmişti. Yine kızımla açmak için bekledim. Çünkü hem aç hem çek yapamıyorum. Evet, bakalım neler gelmiş, nasıl gelmiş çok merak ediyorum. Bir tane hoya çiçeği. Keşke makas alsaydım. Oo, bu biraz dökülmüş. Geçen seferkine pek bir şey olmamıştı ama bu biraz dökülmüş. Tüh.
Evet, şu çiçeğin güzelliğine bakın arkadaşlar.
Ay, büyükmüş ama. Şöyle kenarlarından indireceğim. Tesbih çiçeğini doyamadım arkadaşlar.
Evde bir sürü tesbih çiçeğimiz var.
Bu biraz daha küçükmüş. O biri daha uzun sarkı. Neydi ama bu daha dolgun taneli. Ya hepsi de böyle yuvarlak taneli değil, oval taneli oluyor. Yuvarlak olsun istiyorum. Ay.
Başka çiçek açılışımız var mı?
Bir tane daha var. Bunu ne olduğunu bilmiyorum. Merak ediyorum. Bu sanırım hediye.
Bakalım bakalım ne çiçek çıkacak içinden.
Oo. Prenses çamı. Ha yok, hediye değil. Tamam tamam. Zaten ben kendim aldım ya, doğru. <laughs> Kendi aldığımı unuttum. Evet evet doğru. Ay. Evet, bu da çok güzel arkadaşlar. Dolgunmuş bayağı. Şöyle. Ee, şu hoya çiçeği arkadaşlar. Şunu çok merak ediyordum.
Makas almadığıma pişman oldum bu şekilde. Ben de dedim bu kadar çiçek alınca adam bana herhalde hediye gönderdi diye <laughs> sevindim ama <laughs> tabii ki o da kendi aldığım çiçek. Ay aslında bu beklediğimden daha küçükmüş. Çok büyük görünüyordu ya. Neyse. Şeyi falan dolgunluğu güzel ama biraz pahalıya geldi. Bu beklediğimden biraz küçükmüş. Bir de arkadaşlar bugün pazarda şöyle bir begonya aldım. Bakın, çilli begonya. Bizim bugün çarşamba pazarımız vardı. Çarşamba pazarında böyle bir çiçek geçen hafta, evvelsi hafta beğenmiştim. O hafta alamadım. Geçen hafta da yağmurlu diye gittik, geri döndük. Kısmetimmiş ki satılmamış duruyordu. Hemen bugün aldım geldim. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Beğenirseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar, mutlu kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.